Namaz 5 vakit. 10 vakit demiyor. 6 vakit demiyor. 5 vakit. Bunu kılmayanlar cennete giremez diyor yalnız. Bunu unutmayın. 5 vakit namaz kılmayanlar cennete giremez diyor. Ben demiyorum. Kur'an diyor. Benim sözümü beğenmiyorsan aç Kur'an'a bak. Cehennemde cehennemlikler yanarken melekler soracaklarmış onlara, melekler. Ya siz niye geldiniz buraya? Niye geldiniz diye melekler cehennemde yanan insanlara soracaklar. Kur'an'da sureden mealini naklediyorum beyler. Kafadan atmıyoruz. Açın. Hafız olmadığım için yerini bilmiyorum ben tam. Ama burası hafızlık kursu vardır bilenler. Şimdi Arapçası gelmedi aklıma. <clears throat> Melekler soruyorlar, siz buraya niye geldiniz? Cehennemde ne işiniz var? Onların cevabı ne oluyor biliyor musunuz? Biz namaz kılanlardan değildik. Ayet bu. 5 vakit namaz kılmayanın paçasını kurtarması çok zor. Çok zor. Allah göstermesin, imansız ölmek bile ihtimali var beyler. 5 vakit namaz kılmayan birinin son nefeste imansız ölme ihtimali dahi var. Bunu unutmayın. Ne yaparsanız yapın. Neyinizi kaybederseniz kaybedin. Ama 5 vakit namazı elinizden kaçırmayın. Neyiniz giderse gitsin.